Eski Yunan mitolojisine göre Tantalos, Zeus ile nemflerden biri olan Platon'un oğludur. Aynı zamanda efsanelere göre kendisine İzmir Kralı deniliyordu. Kral Tartaros, Atlas'ın kızı Dione ile evlendi ve bu evliliğinden iki tane çocuğu oldu. Kızı Niobe ve oğlu Pelops. Olimposlu tanrılar Tantalos'a karşı hep daha farklı davranırlardı. Kendi sofralarına oturmaya müsaade eder ve normalde ölümlülere yasak olan Ambrosia tüketmesine izin verirlerdi. Efsaneye göre günün birinde Tantalos tanrılara bir tuzak hazırlamak istedi. Onları bir yemeğe davet etti. Olimpos tanrılarından öylesine nefret ediyordu ki onları yamyam durumuna düşürmek için biricik oğlunu bile gözden çıkartmıştı. Hata üstüne hata yaptı. Ölümsüz tanrıları kendi içinde çok salak sandı. Tek oğlu Pelops'u öldürttü. Büyük bir kazanda haşladı. Sonra da tanrıların önünde yemek diye servis etti. Tantaros'un oyununu hemen anlayan tanrılar yemeğe elini sürmedi. Kendilerine bu korkunç oyunu oynayan kişiye öyle bir ceza vereceklerdi ki, bu cezayı duyan hiç kimse bir daha tanrıların aklını küçümsemeyecekti. Zeus ceza olarak Tantalos'u Split Dağı'nın bir yarığından atarak yeraltı tanrısı Hades'in göllerinden birine mahkum etti. Tantalos susuzluğunu gidermek için göle her eğilişinde sular çekiliyor. Doğrulduğu zaman da dizlerine kadar yükseliyordu. Gölün üstünde yemiş ağaçlarından, armutlardan, narlardan, al al elmalardan, sulu incirlerden ağırlaşmış dalları sarkıyordu. Tantalos bir yemişi koparmak için elini her uzattığında rüzgar hemen dalları savuruyordu. Tantalos işte böyle kalmaya mahkumdu. Aç ve susuz. Sonsuza kadar yaşayacaktı. Tanrılar Tantalos'u cezalandırdıktan sonra oğlu Pelops'u yeniden canlandırdılar. Fakat tanrıça Demeter fark etmeyerek o iğrenç yemekten çoktan yemişti. Çocuğun parçaları bir araya getirip canlandırılınca bir omzun eksik olduğu görüldü. Ölümsüz tanrılar bunun da bir kolayını buluverdi. Ona fil dişinden bir omuz yaptılar. Bahtını açık ettiler. Pelops da büyüyünce Mora Yarımadası'na göçüp kral oldu. Tanrılar tarafından yeniden canlandıran Pelops o kadar güzel ve yakışıklı oldu ki Poseidon ona aşık oldu. Evet, denizlerin tanrısı Poseidon. Poseidon altın atlarla çekilen bir arabayla Pelops'u sevgilisi olarak Olimpos'a götürdü. Zeus, Poseidon ve Pelops'u yatak arkadaşı yaptı. Fakat sonradan Zeus, Pelops'un babası olan Tantaros'a kızgınlığı nedeniyle onu Olimpos'tan kovdu.
Ama yine de Pelops'un hayatı bu olaydan sonra mutluluk içerisinde geçti. Tartaros'un soyundan gelenler arasında başı derde girmeyen tek kişi o oldu. Efsaneye göre Pelops, Oenomaus'un kızı Hippodamia'ya aşık oldu. Aşık oldu olmasına fakat Oenomaus'un hayatı bir kehanete göre kızının evlenmesine bağlıdır. Şayet kızı evlenirse kendisi de ölecektir. O yüzden kızı her evlenmek istediğinde bir yarış sayesinde bu evliliği engelledi. Oenomaus kızını isteyen herkesle atlı araba yarışına giriyordu. Kendi arabası Ares tanrısının verdiği ölümsüz atlar sayesinde her zaman bu yarışı kazanırdı. Yarışı kazanan kızı alır, kaybeden ise ölürdü. Kurallar sadece bu kadardı. Bunları bilmesine rağmen Pelops yine de evlenmek istedi. Oenomaus'un ölümsüz atları vardı. Fakat Pelops da tanrısı Poseidon'un armağanı olan atlarına güveniyordu. Çetin bir mücadele ve Hippodamia'nın yardımıyla Pelops yarışı kazandı. Hippodamia herhalde tüm bu yarışlardan sıkılmıştı ki babasının arabasını sabote etti. Yarış esnasında arabası kırılan Oenomaus orada öldü. Pelops aşık olduğu Hippodamia ile evlendi ve ölen Oenomaus'un yerine kral oldu. Pelops'un 16 tane çocuğu oldu. Babasının aksine hayatı mutlu ve neşeli geçiyordu. Ölümünün nasıl gerçekleştiği kesin olarak bilinmiyordu. Babası ne yapıyordu peki? Hiç kurtuldu mu cezasından? Belki de Tartaros'un Split Dağı'ndaki işkencesi hala devam etmektedir.